Bu aşamada C G S noktalarını düzenlemeyi göreceğiz. Aşama boyunca yapacağımız değişikliklerin hiçbirini kaydetmeyeceğiz. Nokta bilgilerini düzenlemek için Edit Point Data komutunu çalıştıralım. Ve noktalardan herhangi birini seçip Enter tuşuna basalım. Noktanın X veya Y koordinatını, ismini veya kod değerini değiştirebiliriz. Ayrıca isim ve kod bilgisinin çizimde gözüküp gözükmeyeceğini Visibility seçenekleri ile kontrol edebiliriz. Sağ üstte yer alan Position butonu noktanın pozisyonunu çizim ekranında değiştirmeyi sağlar. Kod bilgisinin gözükmemesi için Allow seçeneğini iptal edelim ve OK butonuna basalım. Noktanın kod bilgisi gizlendi. Edit Point Data komutunu tekrar çalıştırıp aynı noktayı seçelim. Position butonuna basıp noktanın yerini çizim ekranında değiştirelim. Noktanın yeni koordinat değerleri görüntülendi. Kod bilgisinin tekrar gözükmesi için Allow seçeneğini işaretleyelim ve değerini değiştirelim. Noktanın yeni pozisyonunda ve yeni kod değeri ile görüntülendiğini takip edelim. Plateia ile hazır olarak gelen nokta tiplerini görmek için View Existing Point Types komutunu çalıştıralım. Burada farklı nokta tiplerinin yer aldığını görüyoruz. Tümünde nokta ismi ve nokta kodu ile ilgili attribute'ların bulunma zorunluluğu vardır. Çizimdeki noktaların tipini değiştirmek için Change Point Type komutunu çalıştıralım ve noktaların tamamını seçip Enter tuşuna basalım. Sadece detay noktalarının tipini değiştireceğiz. P K D P seçeneğini seçip tipini Rectangle olarak değiştirelim.
Detay noktaları seçtiğimiz tip ile görüntülendi. Çizime manuel olarak nokta eklemek için Single Point Coordinate Input komutunu çalıştıralım. Noktanın yeri için herhangi bir yerde tıklayalım. Noktanın ismini Manhole bir olarak değiştirelim. Ve OK butonuna basarak komutu sonlandıralım. Plateia iki bin on bir Prota Eğitim Notları isimli P D F dosyadaki noktaları düzenleme aşamasında bu videoda gördüklerimize ek olarak yeni bir nokta tipinin nasıl oluşturulduğu da yer almaktadır. Çizimi kaydetmeden kapatalım.